Öyle. Ya drama falan yok oğlum ya. Drama falan yok ya. Ne draması oğlum ya? Biz makaramızdayız ya. Kime ne? Ama mevzuyu anlatayım. Ee, <laughs> işte story paylaşmış. Bizim video kesitinden story paylaşmış. Ee, altına da böyle zavallı tarzında bir şey yazmış yani. Olay bu. Olay bu. Story'e de bakarız zaten. Lucifer'ın videolarını izliyordum ya. Lucifer paylaşmış işte. <laughs> Önemli değil ama üzerinde konuşulacak bir şey değil. İşte klasik dışarıdan yayıncıları klasik yargılama cümleleriyle şey yapmış. Yani böyle bir e, nasıl söyleyeyim sana, inanılmaz zekice bir eleştiri görseydim belki cevap verirdim ama öyle bir eleştiri de olmadığı için. E, o yüzden sıkıntı yok ama bir bakarız yani, ona da bir bakarız. E, hatta Nuri burada mı? Hatta bir Nuri buradaysa bir bakalım. Ben tam bakmadım. Öyle bir şey de geldi kulağıma geldi ama.
Sikim korktum ya.
Diyorsun lan? <laughs> Niye?
Selamun aleyküm.
Niye?
Ne oldu lan Nuri?
Ya kendini nesli aramızda moderasyon makarası vardı.
Ee,
Ona gülüyorum şimdi ama özel tabii.
Kanki hoş geldin.
hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi, ne yapalım?
Takılıyoruz ya.
Gugu yok değil mi bugün?
Öyle.
Gugu sınava çalışıyor.
Gugu yok ya.
Aynen.
Dersi var dersi.
Tam da olaylı olaylı günde de adam yok ya.
Çalışkan çocuk.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Harbiden tam günü ya bir de. İlgilendi, ilgili ada, şey alanı yani.
Evet Nuri. Hiç zaman kaybetmeyelim Nuri. Şunu bir göster bakalım. Ne ne var ne değil, ne olmuş ne bitmiş bir görelim.
Gel alın bakalım.
Arkadaşlar şunu baştan söyleyeyim.
Lucifer.
Gidip saçma sapan e, bir şeyler yazmayın. Mesaj falan atmayın. Tamam mı? Sadece biz makaramızı yaptık. O da onun da makarası bu şekildedir belki. Makarasını yap- yapıyordur belki. Bilemiyorum yani. Benim yayını açtın Nuri.
Ha
Veriyorum ekrana.
berber.
Tamam. Bak vallahi bir şey yazmayın.
Bin lira falandır. Tam beş bin.
Bu biz değil. Kaan Felix'e sallıyor burada abi.
E, adamın
Niye sallıyor?
Kaan Felix'e diyor ki daha kimler çıkacak bakalım diyor. Ne diyor bu falan diyor.
kapak mankeni falan yani. Bir sürü markadan şeyi vardır.
Kaan'a da mı sallamış?
İlginç. Sinirlenmiş.
Evet evet.
Bayağı.
Bu da sana salladığı kısım abi. Yazık. Onların da yapacak bir şey yok ki. P C başında oturup eleştirmekten. Ban yemiş zavallı ha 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 demiş abi.
Oğlum ben bu kanalı hatırladım.
Yok.
Lan bu kanal beni banlatan kanal.
Artık düzelmiş, tövbe etmiş o işlere.
Kurbanlığa girmişler mi?
Girmişler.
Keçi kesmişler.
sekiz kişi.
Sıkıldım Almanya'dan ya.
Aa,
Sıkıldım ya.
yes.
Ataşehir'den. Dur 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 dur. Dur dur.
Çok iyi.
Sıkıldım bilgisayar başından ya. Bir tane ara, bir tane araba kiralamam lazım. Bir tane son model araba kiralayayım. Video çekeyim. Bir tane tanıdık arkadaşıma da söyleyeyim, arabama bindireyim, onu gezdireyim, bir tane video yaptırayım.
Mavi ama.
Oh yeah.
Sıkıldım evde oturmaktan, yemek sepetine gireyim, yemek söyleyeyim. <laughs> Ee, geç bakalım.
<laughs> Bu Ya.
Devam et. Devam et. Zenginin parası züğürdün anca çenesini yoruyormuş. Aha! <laughs> Kendileri senin gibi.
Oy yat geldi.
Bir dakika. Kendi MyGFX elli kişi abonelik gönderiyor. Tövbeler bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kesenize bereket. MyGFX'cim çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Bugün ortağım Samet otuz ikinci ayını kutlamış. Bugün, bugün ne bereketli açtık ya.
Oy. Oy.
Bugün bayağı bereketli açtık ya. Çok sağ olsunlar efendim. Ne diyorsun ya? elli daha mı gönderdi?
Niye?
September, sap, September, September.
Aa, September mı?
Evet.
Ha.
Zenginin parası züğürdün çenesini artık yormayacak. September'mış. Allah'ım! September. Artık ben de bir defa mahsus olmak üzere tabii. Bir kez de olsa bir defaya mahsus aynı mekana gidip eğlenebileceğim. <laughs> My e, C F X e, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. yüz abonelik gönderdi tek kalemde. Sametçim, e, Samet'in de yarın operasyonu varmış. E, ona da buradan çok geçmiş olsun diliyorum. Ama küçük bir
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Sametçiğim.
operasyon.
Geçmiş olsun Samet.
Küçük bir operasyon arkadaşlar.
Küçük.
Yani altı yedi santimlik bir operasyon, çok büyütecek bir şey.
<laughs>
Bu Mete piçi gülüyor diye devam ettiriyorum. Yoksa yapmayacaktım bunu. Sen ne yapıyorsun orada? Buradan, buradan modere ediyorsun.
Bir yan ekranına aldım da sıkıntılı bir şey var mı diye.
Ha, var mı peki?
Aha.
Aha!
Yok yok, problem yok.
Oğlum ne oluyor? Kaç tane daha geldi? elli tane daha geldi. MyGFX birden. elli kişiye daha yüz elli abonelik toplamda etti.
Oy.
Bu desteklerinize layık olabilmek için elimden geleni yapacağım. Çok teşekkür ediyorum. Abilerim, ablalarım. <laughs> Abilerim, ablalarım. Çok teşekkür. elli daha gönderdi. Kanka biraz daha gönder de kapatayım gideyim. <laughs> Şaka yapıyorum lan, buradayım. Olur mu lan öyle şey? Oğlum her zaman buradayız yani. Çok teşekkür ederim. elli daha geldi. Geldi. Kaç etti oğlum toplamda? iki yüz iki yüz elli falan etti.
yüz elli.
Ne yüz ellisi ya?
iki yüz yaptı, iki yüz.
iki yüz, iki yüz.
Vallahi çok sağ olsun bro. Gerçekten Allah bereket versin.
Evet, devam edelim Nuri. Nurullah'cığım hatta. Ha. Kendileri senin gibi idol olamadıkları için ömürleri boyunca senin gibi millete örnek olan idol. İdol ne ya?
İdol. Değil mi o? İdol değil mi doğrusu?
İdol, döl diyor ama senin
İdol.
İdol.
gibi bir döl, yani idol.
Yavrusu.
Bak işte.
Idol, Apple'ın <laughs> Apple'ın akıllı spermi amına koyayım. <laughs>
Ay çok kötüydü.
Allah'ım ya.
Cinsel birliktelik yaşamak istediğin insana gönderiyorsun o akıllı spermi diyor. <laughs> Evet, idol olan adamların boş boş yorumlarını yaparlar. Senin uzun süredir takipçinim.
Oy.
Neredeyse bütün videoları biliyorum. Nereden nereye geldiğini biliyorum. Bunları yapmışsın abi. Helal olsun. Ben de yapmak istiyorum. Zaten bu olay ne biliyor musunuz mu? Ee, şimdi bu tarz e, gösterişli, yani gösteriş ötesi bir hayat yaşayan e, sosyal medya ünlüsü de, diyemeyeceğim. Ama takipçi kitlesi genellikle özenen, işte böyle a kız var bilmem ne var o kitle olduğu için dolayısıyla tabii ilah katında, idol katında olması normal abi. Şimdi benim takipçim benimle taşakla geçebiliyor. Benimle arkadaş, ya zaten arkadaş gibi takipleşmiyorsak veya beni takip ettiğinde arkadaş gibi hissetmiyorsa zaten orada ben bir hata yapmışımdır yani, anladın mı? Ben hiçbir şekilde ben farklı bir tabakadayım hissiyatı zaten vermem. Veremem de zaten yani, orası ayrı bir konu da. Burada şimdi birazcık böyle bir kitle farkı, yaş farkı da doğuyor yani ister istemez. O yüzden e, herkesi kendisi gibi zanneden arkadaşlar bu şekilde maalesef ki mesajlar atıyorlar. Bütün videoları biliyorum. Nereden nereye abi helal olsun, ben de yapmak istiyorum. Mesela ama bazen insan hayatta senin kadar iyi bir yüze, senin kadar iyi bir fiziğe sahip olamadığı için bazı şeyleri başaramıyor. Ben sadece gerçekten sana imreniyorum abi. Özenmiyorum. Mesela sana kıyasla birisi olmak istemezdim. Biliyor musun? Öyle bir tercihim olsa senin kardeşin olma tercihini seçerdim direkt. Çünkü senin hem karakterini hem zihinsel faktörlerini, zihinsel faktörleri ne ya?
Beyni.
Zihinsel faktörleri ne? Kaç faktör? Çok seviyorum. Keşke öyle bir tercihim olabilseydi. Senin yanında olmayı seçerdim. Söyleyeceklerim bu kadar. Her şeyden önce seni seviyorum abi. E tamam sen Furkancığım, sen bir tatili hak etmişsin ya. <laughs> Bir tatili hak etmişsin. Kaan Felix ne demiş ki Kaan Felix'i sallamışlar? Onu da anlayamadım.
on beş bin lira ha.
Kaan Felix de daha fazla sallamış.
Abi adam zaten heriflerin mankeni ki. Bir hafıza silelim ya.
Yani beleş almış olabilir de.
Hafıza sildi.
E, adamın kapak mankeni falan yani. Bir sürü markadan şeyi vardır.
Selamünaleyküm.
İlginç. Sinirlenmiş bayağı.
Oğlum ben bu kanalı hatırladım.
Sıkıldım Almanya'dan ya. Nereye gidiyoruz? Ibiza. Oh yeah.
Oh yeah.
Ah.
Ibiza baby.
Kullandığı laptop neydi? Acer'dı galiba. E-
Onu açmayayım şimdi, onun profilinde.
Acer'la bütün işbirliğim bitmiştir, onu söyleyeyim burada.
Sıkıntılı bir şeyler olabilir.
<laughs> Bütün, bütün olayım bitmiştir
Olmaz yani.
Ama küfür etmemişsin, takdir ettim ortam.
Acer'la.
Bana burada küfür etmeyen tek insan sensin.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben de etmedim.
O zaman ben senin ananı avradını
Sen ne yapıyorsun ya? Buna ne?
Böyle klip önüme düştü. Bir anda önüme düştü.
Konuyla ne alakası var diyecektim ben de ya.
Aha.
Allah Allah.
Çağrı.
Ha.
Sana diss atmış.
Kim?
Lucifer.
Ne disi?
Attım bak özelden.
Bir daha mı?
Ay en sevmediğim kısma geçiyoruz amına koyayım bu işte de ya. Dis ne amına koyayım ya. Rapçi miyiz amına koyayım biz ya.
Nuriye at da bakak.
Bu ne ya?
En çok kadınla ben takılıyorum. Çağrı. Lucifer benim adım Lucifer. En çok kadınla ben takılıyorum. Çağrı. Lucifer benim adım Lucifer. Lucifer. Ibiza'dayım, oradayım, buradayım.
Ya bu ne?
Yunanistan'da Mikonos'tayım. Ibiza'dayım, oradayım, buradayım, Yunanistan'dayım. Yeah.
Kanka fena saplamış ya.
Çok saplamış.
Vallahi.
Ee, buna yapacak bir şey yok ama Kavun seni kardeşim sesin inanılmaz iyi.
Aynen. Respect.
Seni ben ee, Star Akademi'ye gitmeni çok istiyorum buradan da söyleyeyim. <laughs> Seni buradan ben Star Akademi, Akademi'ye göndermek istiyorum. Tabii sen de müsaade edersen yani.
Eyvallah kankam. Teşekkür ediyorum.
Hani sesin ne var anladın mı? <laughs> Nuri bu haber ne?
Hangisi abi?
Bir ekran
Cuma namazı krizi mi?
Cuma namazı krizi.
ekran ver bakalım ekran.
Sertab Hanım'a söz verelim.
Kaan, Kaan'cığım bir şey, yani ilerlemek için öğrenmeye açık olmak ve bunu kabul etmek lazım. Bence e, öğrenmeye kapalısın. Çünkü kendinle ilgili ge- gereksiz bir e, yargıların ve
O bizim idolümüz ya. Sen ne diyorsun?
Sertab abla. İdolümüz hakkında nasıl konuşuyorsun ya? Kaç tane kızın gerçek yüzünü gösterdi bize? <laughs> Allah Allah.
Olmazların ve duvarların var. Onu aşmadığın sürece sana hiç kimse yardım edemeyecek, onu söyleyeyim. Ee, içine kapanık biri olduğun ve karakter özelliğinden dolayı da bunu yapıyor olabilirsin. Ama biraz daha sosyal olup buradaki e, akademideki arkadaşlarından da alışveriş imkanı, yani kendine tanı. Bu, bu, bu kötü bir şey değil. Kendine nasıl bir şey öğrettin bilmiyorum ama çok içe dönüksün ve o içe dönüklüğün bu sahnede de seni ışık ışık olmanı engelliyor. Bir şey var sende, onu geç... Yani ben her üç haftadır aynı şeyi hissediyorum. Çok adını koyamadım ama bir hafta sonra daha net bir şeyler söyleyeceğim ama bu değil yani. Bu yapmak istediğin adam neyse yaratmak istediğin adamda bir bozukluk var. Onunla ilgili bir şey çözmen
Adam J T G <laughs> adam J T G Noobstar videosu açar sıçtık abi diyor. <laughs> Hocam bu atanamamış Bobstar'a meslek hastalığı bu. <laughs> Güzel abi, Noobstar'la cevap verirse yarrağı yediz gitti o zaman. <laughs> Dua edin de o tarafa, o kanala hiç girmesin. Yok lan ne amına koyayım. Benim Noobstar'da yaptığım şarkı da ortada yani. Caster videosunu bulursa ama harbiden yayın açmam bir hafta. <laughs> Bak Allah belamı versin. O videoyu bulursa bir hafta beni bulamazsınız. Yemin ediyorum bak. Bir süre uzaklaşırım, kafamı derim Akçay'da. <laughs> Balıkesir Akçay'da kafa tatili veririm kendime, onu söyleyeyim yani.
gerekiyor senin. Düşün bunu yani.
Kaan, var mı söylemek istediğin?
Peki. Teşekkür ederim.
Çok fazla eleştiri aldın. Şu anda ne düşünüyorsun?
Peki, peki dedi de.
Peki diyor.
Eleştirinizi düşüneceğim ve uygulamaya çalışacağım.
Tamam.
Katılıyor musun? Peki.
Katılıyorum tabii ki.
Katılıyorsun peki. Sen de bunları hissediyor musun?
Yani.
Peki hissetmiyor.
Keşke deme, burada bir şeyler söyle diye söylüyorum.
Keşke demedim, yani dedim.
Heh.
Hissetmiyor, hissetmiyor.
Bir de
Aa, Sertab abla ilk o dönemde demek ki fitili ateşledi. Lucifer formuna dönüştüğü ilk dönem bu dönem.
Tabii.
bir de benim kulağıma geldi.
Reis.
Rica ediyorum ben akademideki hocalarından cuma namazına gidemiyor diye şikayet ediyormuş. Gönderin cuma namazına ya. Gitsin.
Var canım, öyle imkanlarınız var. Ha, ca- gitmek istiyorsun. Evden ayrılmak istiyorsun.
Camide cemaat yok ya. Ee, okul bitti.
Cemaatle kılmak istiyorsun.
Yok mu buralarda bir cami?
Cuma.
Yoksa ibadet edebilecekleri bir mescitleri elbette ki evin içerisinde var. Yarışmacı arkadaşlarımız her türlü özgürlüğe sahipler.
Ben o gönderdim abi. Şu an beni aldı işte. Helal olsun. Nerede bu cemaat? Bu çocuk solo mu atsın camide? Ne yapsın? Allah Allah.
Oyumu da gönderiyorum. Çok mu geç şu an? Kaça gönderiliyor?
<laughs>
Kanka evet, bir on beş yıl geç kaldın ya.
Allah Allah.
Sadece evin dışına çıkamıyorlar.
E morali düzelsin biraz yani.
Ancak
Gönderin böyle büyük bir camiye falan.
hadi sen söyle, ne, ne, ne yapmak istiyorsun? Yani ne, ne istiyorsun ve olmuyor?
Yok, mescit var, e, cami de var ama cemaat yok. Cuma namazı da cemaatle kılınan bir namaz olduğu için yani gidemedim.
Aga be.
Aa, anladım.
Ah,
Anladım. Anladım. Hiç cumaya gitmedi mi dinden çıkıyorsun.
Üzüldüm.
O da sıkıntı.
Doğru bilgi.
Sıkıntı. Ben o zaman kendisine buradan cuma namazı <laughs>
davet mi?
önümüzdeki hafta cumaya ben kendisini eğer uygun olursa, müsait olursa, abdestli olursa e, ben buradan Ataşehir'deki herhangi bir camide olur. Onun tercih ettiği bir camide olur.
Kanka Ibiza'ya gidiyor ama şu an. O Ibiza'ya gidiyor kanka.
Ibiza'ya gidecek abi maalesef.
Olmaz ki.
Maalesef.
Cuma'ya mı gidiyor?
Ya bu akşam gidiyor Ibiza'ya gidiyor.
He.
Yarın cuma.
Cuma'ya da yetişir yakında.
Ya güzelim ülkem nasıl buradan bu çocuğu birinci çıkartamadık biz ya? Cemaat yokmuş. Ulan çok da güzel kanaldan girmiş, anladın mı? <laughs> Tam kanaldan yakalamış yani.
Peki tamam.
Var mı başka
En son haber
Ara diyor ki cemaat yok diyor. Ey jüri diyor, siz de bir götünüzü kaldırın da. <laughs> Gelin de iki cemaat oluşturalım diyor.
Oturduğunuz yerden.
<laughs> Oradan oturduğunuz yerden diyor. Jürilik yapmayı biliyorsun diyor. <laughs>
söylemek istediğin, içinde kalan? Özellikle sana böyle bir geniş, geniş alan veriyoruz ki.
Gitmeden bir sübhaneke okusan ben. <laughs> Tövbe yarabbi ya. Ah, ah işte.
Ah ah.
Yani iki level din sömürüsü deneyimi diyorum ben buna. üç level din sömürüsü.
Çünkü performansını çok fazla arka arkaya izleyen yarışmacılardan biri. Hata, kendini dövüyor aslında ama ne oluyorsa onu
Ben şarkısını beğendim ama güzel söyledi. Bana bana ben profesyonel değilim tabii o kadar ama bana güzel geldi yani, iyi söyledi.
Ah.
Bu ne Nuri?
O ne?
sıfır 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 sahne performansı çok kötü, kendine güvenini anlıyoruz ama boş tekeden öteye geçememişsin. Boşsun bebeğim, sen tablacı ol, eskici ol, garson ol ama şarkıcı olma. Bu adam nasıl milyoner oldu?
B M reklamı da yalanmış, Sky bir şeyler.
Oynamış gıdım gıdım, ah yanar döner acayip. Ne deli ne divaneyim, biliyorum sonunu. Sanma uğruna bir aneyim, beğenmedim oyununu.
Bu ne ya? Bu saçma sapan yorumlar var ya. Bizi ilgilendirmiyor ya o kadarı. Yok baba, bizi ilgilendiren yorumlar değil ya. Onlar apayrı bir konu yani, oradaki konu. Şarkıyı niye attın ki? Şarkıyla bir alakamız yok bizim. Şarkıyla bir alakamız yok. Ya şöyle biraz işin makarası bir tarafa.
Öyle bir geçerken ya.
Biraz ön yargılı karşılamış bizi. Yayında aslında adama karşı biz ee, biz Lucifer'a bir şey dedik mi yayında?
Yo.
Demedik aslında ya öyle aman aman.
Yo.
Öyle drama falan çıkacak bir şey demedik ya. Bir şey diyorsa da canı sağ olsun canım. Benlik bir sıkıntı yok yani. Zamanında programa katılmış. Kazanmış veya kazanamamış. Onu da bilmiyorum. Sonucunu da bilmiyorum. Kaçıncı olduğunu da bilmiyorum. Ha, başarılar yani. O olabilir. Herkesin hayatında olabilir öyle şeyler. Şimdi tutup da orada şarkıyı kötü söylemiş. Aa iyi yapacak insanlar değiliz. Sonuçta birilerinin de idolü yani bu adam. Anladın mı?
Nuri Bey'e sorar mısın ahirete gitse yanına alacağı favori ilk on biri iki bin on ila iki bin yirmi bir arası Süper Lig oyuncularından kimlerdir?
Ya Nuri, sana bir soru geldi on T L ile.
İyi yayınlar bu arada.
Ee, Nuri Bey'e sorar mısın? Ahirete gitse yanına alacağı favori ilk on biri. Ahirette.
Ahirette.
iki bin on iki bin yirmi arası Süper Lig oyuncuları kimlerdir? İyi yayınlar bu arada.
Zannetti.
Ya sus şimdi sen ya.
Sayayım mı abi?
E say yani on liralık bir kadro yapalım.
Dida, Cafu, Nesta, Stam, Maldini, Gattuso, Pirlo, Seedorf, Kaka, Shevchenko, Inzaghi.
<laughs> Sen efsane Milan kadrosunu say demiyorsan iki bin on iki bin yirmi Süper Lig oyuncularından diyor.
Ama o çok kısıtlamış ki beni.
Yapacak bir şey yok.
Efsane Milan'ı alıp giderdik ya işte.
Ayrıca o efsane Milan'la ahirette ne yapacaksın yani?
Top oynarız.
Garip. Evet. Neyse, işin makarası o. Ee, ama şöyle de bir şey var hocam. Şimdi takipçi satın alıp, anladın mı? Beğeni sayısını gizleyip bilmem ne yapıp story falan atıp bunlara gerek yok. Anlatabiliyor muyum?
Oy.
Bunlara gerek yok. Eğer gerçekse o takipçi, aç beğeni like'ını da görelim yani kaç kişi beğenmiş, kaç yüzde kaç bir etkileşim var. Çok şükür ben hani çok fotoğraf paylaşmıyorum, belki çok şey yapmıyorum, çok aktif kullanamıyorum belki Instagram'ı falan ama ee, Olan da emeğimle gerçekten beni sevdiğini düşündüğüm insanlardan toplanmış bir community yani orası benim açımdan yani, anladın mı? Önemli olan idol olmak değil abi. Bir iki kişinin idolü, herkes iki kişinin idolüdür zaten yani. Salt izleyici yani, salt destek sever yani olmak önemli olan. Gönül vermek ya bu işe. <clears throat> O yüzden hani orada falan böyle sosyal medya draması falan.